Selamlar, benim adım Cafer. Bana burada Hızlı Cafer de derler. Peki neden derler? Çünkü ben çok manyak bir hırsızım. Bugün sizinle birlikte ev soyacağım. Bu mahallenin alayını soymuş, manyak ve azılı bir hırsız olarak bugünkü hedefim mahalleye yeni taşınan bir adamı soymak. Şu gördüğünüz evi yedi kere, şunu iki kere, şunu yalnızca on yedi kere soydum. Ve bugün mahalleye yeni bir keriz gelmiş. Eee, keriz gelince Cafer durur mu? Elbette ki durmaz. Cafer bugün yeni taşınan üç bin altı yüz yetmiş bir numaralı yerde oturan zengin adamı soyacak. Kendisi yeni taşındığı için bir ziyaret etmek önemli. Ne derler bilirsiniz. Komşu komşunun külüne, hırsız zenginin malına muhtaçtır. Buradaki hırsız benim. Aynı zamanda komşuyum. Silahımızı çekelim ve sessizden sessizden girelim. Şşş. Bu evi soyması çok kolay. Ben soyduktan sonra genelde taşınıp kaçıyorlar. Bu evin her şeyi güzel, yalnız bir kusuru var. Bir komşuları çok parti yapıyor. Bir de evin alt kapısını genelde açık bırakıyorlar. Şunlara yakalanmadan hemen içeri gireceğim ve soygun yapacağım. Bakalım buraya taşınan Zırto. Oha! Spiderman. Spiderman kostümü lan. Vallahi Spiderman kostümü. Benim ömrümde çok sevdiğim bir tane karakter var. O da Spiderman. Örümcek adam. Wow. Gerçek gibi lan. Ben çocukken babam bana hiç Spiderman oyuncakları almazdı. O yüzden ben Spiderman'i çok severim. Sanırım buraya taşınan adam da seviyor. Baksana kostüm almış. Dur ben şunu bir giyeyim. Oh. Üstüme oturdu. Vay be. Küçükken hep var ya, su tabancasıyla örümcek adamcılık oynardım. Civ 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 diye birbirimize sıkardık. Ulan be. Spiderman kostümü ne kadar da yakıştı. Aslında soygunları bununla yapacaksın var ya. Düşünsenize. Evde çocukla falan karşılaşıyorsunuz. Aa, eve Spiderman gelmiş. Halbuki o Spiderman hırsızlığa gelmiş. Aslında iyi fikir lan. Böyle çok güzel soygun yapılır. Sonunda nerede yaşadığını öğrendim örümcek. Demek buraya taşındın. Şöyle çatıya çıkayım da. Ah! Demek burada yaşıyorsun. Beni bir önceki bölüm rezil ettin ve onu unutmadın. Senden intikam almaya geldim. Bana maskemi çıkarttırdın ve beni herkese rezil ettin. Gerçek yüzümü gösterttin. Bugün senden intikam alacağım örümcek.
Acıktım lan. Bir kilo örümcek olsa da yesem. Aa evet. Bugün bir kilo örümcek var menüde. Bugün örümcek adam yiyeceğim. Yüzümü gören kimse yaşayamaz. Örümcek adam da dahil. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Örümcek Adam'ın maceralarına devam ediyoruz. Böyle bir serim yok ama varmış gibi davranacağız. <laughs> Aslında var. Biliyorsunuz Harley Quinn'le maceraları var. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi manyak Venom örümcek adamı öldürmek üzere buraya geldi. Venom biliyorsunuz aslında bir karadul çeşidi. Yani şu hani erkeğini yiyen dişiler var ya, örümcekler. Venom onlardan birisi biliyorsunuz normalde. <laughs> Kara örümcek ve bugün gerçekten örümcek adamı yiyecek. Gördüğünüz gibi örümcek adamın kaldığı evi buldu. Her şey hazır. Venom acayip derecede sinirli ki biliyorsunuz örümcek adam onu araba yarışında yenmişti ve maskesini çıkarttırmıştı. Şayet izlemediyseniz sağ üst köşeden izleyin. İşte o yüzden Venom çok sinirli. Bugün örümcek adamı yiyecek. Yalnız arkadaşlar bilmediği bir şey var. O da hırsız Cafer'in evde olduğu. Bakalım neler olacak. Örümcek adamı yiyebilecek mi? Daha doğrusu hangi örümcek adamı yiyecek? Hadi başlayalım. Anam. Bu ne lan? Bir tuşa bastım. Saçma sapan şeyler görüyorum. Bunlar ne oğlum? Lan bizim zamanımızda böyle kostümler yoktu. Bu kostümün güçleri mi var lan yoksa? Oha! <laughs> Oğlum Cafer, örümcek adam oldun galiba. Bak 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 bak. Hey yavrum hey. <laughs> Örümcek adamım lan ben. Örümcek adam. Bakıyorum da çok eğleniyorsun örümcek. Ah, ben geldim. Azılı düşmanım Venom. Örümcek çocuk. Yüzümü gördükten sonra öylece kurtulabileceğini mi sandın? Beni araba yarışında yendin ve yüzümü herkese gösterttin. Lakin seni savunmasız yakaladım. Evinde. Sen de kimsin lan? Anam. Venom. Lan sen de mi bu evi soymaya geldin? Oğlum bir mahallede bir tane hırsız olur lan. Birden fazla olmaz. Hırsız mısın? Ne hırsızı? Ben Venom'um. Sen neden bahsediyorsun örümcek? Aptala mı yatıyorsun? Seninle dövüşmeye ve kaybedenin ölmesini teklif etmeye geldim. Lan oğlum bana bak. Bana Cafer derler, Cafer. Ben de bu numaraları yiyecek göz var mı? Bu evi ilk önce ben gördüm. Örümcek kostümü de benim, içerideki malzemeler de. Burayı ben soyacağım. Ne diyorsun lan sen? Ben seni yemeye geldim. Örümcek senin kafan mı güzel? Lan bana bak. Bana öyle kafan mı güzel falan deme. Ben örümcek adamım. Şunu alır, kafana çalarım. Oha lan, adamı dövüyorum valla. <laughs> Gel lan buraya.
Seni döverim. Oh! Demek böyle oynamak istiyorsun ha? Oynayalım o zaman. Oh! Sen benimle oynamak istiyorsun. Gel bakalım örümcek. Oynayalım o zaman. Oh! Oh! Ben zaten avımı yemeden önce dövmeye bayılırım. Gel örümcek. Ulan Venom, bittin sen. Şu C tipi kullanmayı öğrensen var ya. Spider Cafer geliyor. Gel bakalım örümcek, gel. Demek dövüşmek istiyorsun ha? Oha! Kasayı nereden aldın lan? Lan! Örümcek. Oha! Fena oynuyor. Gel bakayım böyle. Benim seninle oynamam gerekiyordu. Oha! Oha! Oğlum bana kasa atıp durma. Ne demek istiyorsun? Kasan sağlam falan mı? Diyorsun. Ha! Ne demeye çalıştığını anlamadım örümcek. Lakin seninle oynayacağım. Seninle... Wahoo! Oynayacağım örümcek. Vah! Gel bakalım. Lan ne ısırıyorsun namussuz? Oh! Sen de kasa atıp duruyorsun. Lan sen bana kasası sağlam mı demek istiyorsun? Ha! Ben Venom'um. Bu intikam için ne kadar bekledim bilmiyorsun. Örümcek. Nasıl ama? Anam, sen o suite'i nereden çaldın lan? Bu mahallede öyle bir şey yoktu. Hangi evi soydun? Ne evi? Ne soyması? Sen neden bahsediyorsun örümcek? Yoksa deli taklidi yapıp yırtabileceğini mi düşündün? Ben seni yiyeceğim örümcek. Hmm. Lezzetli. Örümcek adamımı yedim, bekliyorum. Acayip kuvvetli oldum. Sonunda intikamımı aldım. Sonunda. Buradan gitme vakti. Hadi bakalım. İşte Venom'un yüzünü gören herkes ölür. Örümcek adamı ne kadar kolay dövdüm. En güçlü benim. Yedim onu resmen. <laughs> Kimse yüzümü bilmiyor. Gidebilirim artık. Aa, lanet olsun. Sonunda eve gelebildim. Yemin ediyorum Joker'dan kaçacağım diye ya yapmadığım iş kalmadı. Şebek oldum resmen. Harley'i kurtarmak ne kadar zor bir iş ya. Neyse ki buraya taşındım. Joker beni burada bulamaz. Harley'i de güvenli bir eve götürdük. Olamaz. Hayır. Beni yine buldular mı yoksa? Lanet olsun. Evde kim var bilmiyorum ama hemen silahımı almam lazım. Hemen silahımı. Lanet olsun, evde birisi var, evde birisi var. Neyse ki bu silahı saklamıştım. Hadi bakalım. Evde kim varsa hemen bulmam lazım. Bu arada evde niye Harley Quinn posteri var? Örümcek adam, yoksa sen aşık mısın falan demeyin. Ee, Harley astı. Benimle alakası yok. Neredesin ha? Neredesin? Kim girdi eve? Joker'ın adamı. Teslim ol. Teslim ol. Aman Allah'ım. Kostümüm?
Kostümüm yok. Lan birisi benim. Yani örümcek adamın kostümünü çalmış. Hangi manyak benim evime girer de kostümümü çalar ki? Gerçi kostümün bir önemi yok. Bende bin tane daha yedeği var ama neden eve girip kostüm çalarlar ki? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün örümcek adamın hiçbir şeyden haberi yokken evinde kıyametler koptu. Venom önce evini bastı. Daha sonrasında ise örümcek adamı mideye indirdi. Onunla dövüştü ve sert bir dövüşten sonra gördüğünüz gibi örümcek adamdan artık kurtulduğunu sanıyor. Lakin hiçbir şey öyle olmadı. Maalesef ki eve giren hırsız örümcek adamın kostümüyle örümcek adamcılık oynamaya çalıştı ve bedelini canıyla ödedi. Gördüğünüz gibi örümcek adamın hiçbir şeyden haberi yok. Bakalım öğrenince neler yapacak? Daha doğrusu öğrenebilecek mi? Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Fakir. Harbiden de fakirsin. Hem zeka olarak hem de para. Bir aşağısı. Tamam tamam atacağım. Yalnız bu kadın bana var ya hakaret edip duruyor ya. Fakir olabilirim ama aptal değilim, tamam mı? Anladık tamam. Şurayı diyor işte. Ben zaten biliyordum ya. Hep siz kafamı karıştırıyorsunuz. Al. Oha. Bu ne lan? Gizli geçit. Aa, alınca kapanıyor. Bunu buraya atıp bırakacağız. Bu taht böyle gidiyor mu lan? Oğlum zengin ne yapmış lan evi? Vay anasını satayım. Şunu da alalım da. Lan görüyor musunuz? <laughs> Gizemli bir oda. Acaba nereye açılıyor? Böyle attım. Ölüyordum lan. Atıp geçmemiz lazım hemen. Hop. Geçtim. Nereye gidiyor oğlum burası? Nereye gidiyor? Aman Allah'ım. Yayımız hazır olsun da biri karşımıza çıkarsa hemen anında öldürürüz. Abo. Aşağı gidiyor lan. Onu düşünsenize. Yanlışlıkla düşüyormuşsunuz.